Güney Kore, dünyanın en temiz, doğası en güzel olan ülkelerinden biri. Tertemiz, bol oksijenli havasında insan nefes aldığını hissediyor. Şimdi yine bu ülkenin göz kamaştıracak doğal güzelliğinden birindeyiz. Güney Kore'yi gezdiğim süre boyunca Güney Kore'nin tabiatına, doğasına, ormanlarına, akarsularına, dağlarına bayıldım ve şu anda yine bakın harika bir tabiatın içerisindeyiz. Çevremiz şahane ormanlarla ve bol oksijenle dolu. Şu anda Güney Kore'nin batısındayız ve Cheongsong kentine geldik. Bu kent özellikle de şu anda bulunmuş olduğumuz dağları, ormanları ile çok meşhur. Şu anda Romziyan bahçelerindeyiz ve Romziyan bahçelerinin harika bir seyir terasındayız. Hemen arkamı göstermek istiyorum. Cheongsong dağları ile çevrili, önümüzde gürül gürül akan, yine kentin adını taşıyan bir nehir var ve Güney Kore'nin en önemli akarsularının buluştuğu bir nehir burası. Hemen önümde kahverengi tarlalar dikkat çekiyor. Bu tarlalar pirinç tarlaları. Özellikle Güney Kore'nin batı bölgesinde bölge çok ormanlık olduğu için bu sebeple de bol bol pirinç tarlaları burada dikkat çekiyor. Pirincin en iyi yetiştiği yer Güney Kore'de bu bölgeymiş. Pirinç tarlaları dikkat çekiyor. Hemen arkamda çok güzel, çok tatlı bir otel var. Taş bir otel. Taşların kayaların arasında ve doğasına, mimarisine bölgenin hiç zarar verilmeden inşa edilmiş. Diyeceksiniz ki dağın başında nasıl böyle bir otel yapılmış? İlginç bir hikayesi var. Otelin sahibinin hanımı bronşit ve astım hastası ve beyefendi bütün Güney Kore'yi geziyor hanımıyla beraber. Hanımını bronşitten, astımdan kurtarmak istiyor. Birçok noktada konaklıyorlar ve buraya geliyorlar. Burada kaldıkları süre boyunca da hanımının bu ormanların içerisinde çok rahat nefes aldığını, çok rahat uyuduğunu gözlemliyor. Ve hemen beyefendi buradan bu arsayı satın alıyor, oteli inşa ediyor. Karısı için inşa etmiş olduğu çok romantik bir otel diyebiliriz. Oteli inşa ediyor. Sonra tabii çevresini de zenginleştirmek istiyor. Buraya gelen turistler, yerliler, yabancılar kendilerine yapacak bir uğraş bulsunlar. Çevreyi keşfettiklerine gezecek güzel bir yerleri olsun diye buraya bakın arkamda harika bir bahçe inşa ediyor. Rozmiyan Bahçeleri olarak isimlendiriliyor burası. Minik bir oteli var. Şimdi biz de burayı keşfedeceğiz. Bakalım nasıl bir bahçesi var, neler var ve bol bol tabii ki dışarıda gezip oksijeni de ciğerlerimize göndereceğiz. Güney Kore keşfimiz devam ediyor. Burası o kadar güzel, o kadar doğal, o kadar bakir bir nokta ki kuşlar sınırsızca. Ben konuştukça onlar da konuşuyor. Kuşlar bana cevap veriyorlar. Kuşların özgürce yaşadığı bir alan.
Mis gibi kokuyor. Toprak ve doğa kokuyor. İşte bu alanda bu kokuyu en güzeliyle alabiliyorum. Harika bir yerdeyiz. Güney Koreliler böyle doğal yerlere çok bayılıyorlar. Hafta sonu özellikle olduğu zaman büyük kentlerden, büyük şehirlerden hemen böyle kırsallara geliyorlar. Dağ otellerine, orman otellerine geliyorlar ve bol bol oksijen depoluyorlar. Sakin, sessiz, huzurla tatil yapıyorlar. Biz de çok şanslıyız. Böyle güzel bir tabiatta Güney Kore'nin kültürünü yaşayarak sizlere de gösteriyoruz. Sonbaharın en güzel tonlarını görebiliyoruz şu anda. Yeşilin, sarının bakın her rengi burada. Adeta bir tablo içerisinde gibiyiz. Ressamın elinden çıkmış bir sanat gibi burası. Hayran kalmamak elde değil. Dört mevsim güzel, onu söylemek istiyorum. Sonbaharda geldiğinizde sonbaharın tonları, yazın geldiğinizde bambaşka bir güzellik, kışın geldiğinizde bembeyaz karlar, ilkbaharda rengarenk çiçekler. Gerçekten burası dört mevsim tatil yapılacak harika bir nokta. Sıra sıra dağlar, şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? O kadar güzel bir doğası var ki hiçbir ev, hiçbir yapı göremezsiniz. Doğallık ön planda burada. Sadece ormanları görüyoruz, kuş seslerini görüyoruz ve huzuru, sakinliği hissediyoruz. Şimdi bir de bakın peyzajı çok güzel yapılmış. Tepeler, tümsekler kesinlikle hiç bozulmamış. Ben bu doğallığa hayran kaldım. Bakın sadece bölgenin bu güzel tepesine peyzaj amaçlı kaleyi andıran bir balkon yapılmış. Hadi oraya gidelim. Fotoğraf çekilmek isteyenlerin buraya geldiğinde muhakkak çıktıkları bir kale diyelim. Hemen bakın kaleye çıkar çıkmaz da çok güzel bir heykel bizi karşılıyor. Otelin sahibi hanımına yaptırmış. Zaman geçtikçe her gün ve her gün seni çok daha fazla seviyorum. Otelin sahibi Romizian. Wow, çok romantik. Ormanların içinde şahane dakikalar geçiriyoruz. Kimselerin olmadığı, gürültünün, trafiğin, yoğunluğun olmadığı müthiş bir noktadayız şu anda. Burası Romzian Bahçeleri dedik. Cheongsong bölgesindeyiz ve harika ormanlarla bezeli olan bu alanda müthiş dakikalar geçiriyoruz. Burada sakinlik, sessizlik, huzur hepsi var. Hayran kalmamak elde değil. Hele hele sonbahar geldiğinde ki ben bayılırım sonbahara, bambaşka bir güzellik çıkıyor ortaya. Doğanın harika görüntüleri, eşsiz manzaraları işte bu güzel tabiatta ve biz de Güney Kore'nin bu mükemmel doğasıyla sizleri baş başa bırakıyoruz.
Engebeli yollardan yokuş yukarı, yokuş aşağı çıkıyoruz. Doğanın tadını en güzeliyle çıkarıyoruz. Ve burada aynı zamanda bakın tabiatın içinde yapay göller de dikkat çekiyor. Aslında Güney Korelilerin kültürüne göre Feng Shui'ye çok önem veriyorlar. Bu bir felsefe. Yaşam alanlarını hep nehirlerin, akarsuların yanına, ormanların, dağların arkasına inşa ediyorlar. Bu sebeple de muhakkak eğer akarsu yoksa bu şekilde yapay göller yaparak evlerini, otellerini, yaşam alanlarını inşa ediyorlar. Dağ ve su çok önemli bunlar için. Güney Kore kültüründe önemli bir yere sahip olan meditasyon olmazsa olmaz. Ve burada bakın doğanın içerisinde kendilerine küçük bir meditasyon evi de yapmışlar. Böyle meditasyon yapacaklar, yoga yapacaklar, geliyorlar, bu evi kullanıyorlar. Sıcacık, onu söylemek istiyorum. Yerleri ısıtmalı, manzarası mükemmel. Wow, şimdi de bakın harika bir tünelden geçiyoruz. Doğal bir tünel. Bakın tepe olduğu gibi doğal bir şekilde oyulmuş ve hiç zarar verilmeden güzel bir tünel oluşturulmuş. Çok büyük bir park, çok büyük bir alan burası. Gelen turistler yarım günlerini bu bahçeyi gezmeye ayırabilirler. Wow, harika bir doğaya çıktık. Aman Allah'ım. Sonbahar çok yakışmış bu kente. Mükemmel görünüyor. Çok güzel yürüyüş rotaları var burada. Onu söyleyelim. Gelen turistler burada farklı farklı yürüyüş rotalarını kullanarak orman içerisinde harika yürüyüşler yapıyorlar. Biz de rehberimizi takip ediyoruz. Şöyle gidelim. Taş da çok yakışmış ya. Taş yollar yapmışlar. Rehberimiz hemen zilleri çaldı. Bu zillerin insanı dinlendirdiğine inanıyorlar. Çok hafif böyle bir e, melodi şeklinde çalıyor. O yüzden insanlar buraya geldiklerinde hafif böyle müzik eşliğinde dinlensinler diye de ziller unutulmamış. Burada orman denizinin içindeyiz adeta. Sık sık ormanlar gökyüzünü göstermiyor bize. Yürüyüş yoluna çıktığımız zaman ancak görüyoruz gökyüzünü. Bu yolu takip edince rehberimiz bizi cam bir seraya getiriyor. Rozmiyan bahçeleri adını görmüş olduğunuz bu seralardan alıyor. Bu çiçek bahçelerinden alıyor. Begonyaların arasındayız. O kadar güzel ki hayran kaldım. Rengarenk, birbirinden güzel begonya çiçekleri bize merhaba diyor burada. İşte bu otelin sahibi, bu bahçenin sahibi hanımı için böyle güzel çiçekler yetiştiriyor. Seralar oluşturmuş. Biz turistlerin de dikkatini çekiyor. Ne kadar güzel sarmaşıklar olmuş, bakar mısınız?
Şahane. İlk başta baktığınızda yapma gibi duruyor ama yapma değil sevgili izleyiciler. Hepsi tamamen gerçek ve çok bakımlılar, çok güzeller. Bilmiyorum siz de benim gibi çiçek sever misiniz ama ben bayılıyorum. Daha önce hiç böyle büyük begonya çiçekleri görmemiştim. Dünyayı geziyorum. Bir sürü botanik bahçesine gittim. Buradakiler efsane güzel. Güney Kore'de herkese uygun bir turizm var. Özellikle de doğa sevenler için müthiş bir tabiatın adresi burası.